Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir video ile karşınızdayım. Önümüzde bir USB şarj adaptörü var. Bunun tamirini gerçekleştirmeye çalışacağız. Çıkışından herhangi bir voltaj alamıyoruz. Baktığımız zaman zaten çok da kaliteli bir şarj aleti olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Ön yüzüne de bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi 3 farklı voltaj çıkışı bize sağlamaktaymış cihazımız söylendiğine göre. DC 5 volt 3.1 amper, 9 volt 2 amper, 12 volt 1.5 amper, bunların her biri tek tek 18 watt gücüne karşılık geliyormuş arkadaşlar. Baktığımız zaman ben 5 volt ve 9 volt kullanan telefonlar gördüm fakat 12 volt kullanan bir telefona rastlamadım. Eğer sizin bildiğiniz varsa 12 volt şarj gerilimi kullanan telefon varsa da yorumlarda yazarsanız bilgilenirsek sevinirim arkadaşlar. Şimdi bir cihazımızın içini açalım ve ne var ne yok bir görelim, arızası neymiş görelim arkadaşlar. Evet, içini açtık şarj aletimizin, baktığımız zaman oldukça basit parçalar görüyoruz. Zaten ben de içinden çok fazla bir şey çıkmasını beklemiyordum. Baktığımız zaman burada bir kapalı devre offline switching entegresi dediğimiz bir entegre kullanılmış. Yani bu gerçekten şarj aleti için ayıp denebilecek bir parça. Girişte yine bir sigorta amaçlı düşük omajlı bir direnç koyulmuş. Burada arka tarafa baktığımız zaman bir köprü diyot görüyoruz arkadaşlar. Köprü diyotumuzda doğrultulan gerilim burada kondansatörümüzde de regüle edildikten sonra buradaki entegremize ulaşıyor. Entegremizde buradaki trafomumuzu sürerek çıkışta bizim USB tarafımızda ilgili voltajların oluşmasını sağlıyor. Ben tam emin bile değilim. Yani burada küçük bir kontrol entegremiz var. Muhtemelen buradaki entegre 5 volt, 9 volt, 12 volt voltajları kontrol ediyor olabilir diye düşünüyorum. Yani emin bile değilim, yani çıkışından gerçekten 9 volt, 12 volt verip vermediğine dair emin değilim. Oldukça kötü bir işçilikle tasarlanmış. Baktığımız zaman burada eksik lehimler bile bulunmakta arkadaşlar. Oldukça kötü bir işçilik. Zaten baktığımız zaman yani üzerindeki parçalarda en temel parçalar optokuplör, kondansatörler, işte bir tane switching entegresi. Yani bunu basit bir LED driver'ında kullanılsa eyvallah derdik. Fakat telefon şarj etmek gibi önemli işi olan bir cihazda bu kadar basit devrenin kullanılması neden ucuz cihazlara yönelmemeniz gerektiğini size açık bir şekilde göstermekte arkadaşlar. Gelelim cihazımızın arızasına. Hani bu kadar basit devre nasıl olur da arızalanır? Kalitesizlik şuradan belli arkadaşlar. Burada zannedersem cihazımız yere düşmüş veya bir yere çarpmış. Gördüğünüz gibi şurada kameraya da yaklaştıralım.
Şuraya bakarsanız arkadaşlar trafomuzun buradan kablolarıyla birlikte ayaklarının burada kartın üstünde kaldığını, gövdesinin ayrıldığını görmekteyiz. Şöyle bir netleştirelim. Gördüğünüz gibi trafomuz buradan ayrılmış arkadaşlar. Aldığı darbe neticesinde muhtemelen buradan kırılmış. Normalde buralar kaliteli bir şarj aletinde trafonun olduğu kısımlar bu şekilde kırılabilecek, hareket edebilecek parçalar macunla kapatılır arkadaşlar. Kaliteli cihazların içinde mutlaka bu sabitleyici macun, silikon benzeri bir malzeme görürsünüz. Baktığımız zaman sadece arızamız burada değil arkadaşlar. Bir ölçümünü de yaptım, size de göstermek istiyorum. DK112 entegremiz bulunmakta burada. Baktığımız zaman şöyle arka yüzünde gösterelim. Bu entegremizin buradaki bu kenarda bulunan bacaklarının tamamı buradan trafomuza bağlı arkadaşlar. Burası bizim entegremizin içinde BJT yani transistör bulunuyor. Transistörümüzün kolektör tarafına gelen bacaklar arkadaşlar. Buradaki 4 bacağın tamamı da diğer bacaklarda buradan optokuplörden feedback mekanizmasını vesaire gerilimleri, voltajları kontrol eden bacaklar. Buradan GND bacağını bulup kolektöründen de bir ölçüm yapmak istiyorum. Multimetrem diyot kademesini aldım arkadaşlar. Hemen bir GND bacağımızı bulalım. Buradan kondansatörümüzün eksisinden hemen GND bacağını tespit edebiliriz. Şöyle bir bakalım. Şuradaki iki bacak bizim GND bacağımız. Arka tarafa da bir bakalım. Buradaki iki bacağın doğrudan kondansatörümüzün eksisine bağlı olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Aynı yolun üzerinde. GND bacağımıza kırmızı probumuzu koyduktan sonra diğer bacakları bir ölçmek istiyorum. Hatta şuradan kondansatörden alalım. Daha ölçüm basit olsun. Şuradan kondansatörden buradaki iki bacağım GND. Buradaki bacağımı ölçtüm. 860'lı bir değer gördüm arkadaşlar. Yine burada 768 değeri gördüm. Buradaki değerleri normal diyebiliriz. Fakat burada kolektör tarafını ölçtüğümüz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle tam temas ettiremedim galiba. Baktığımız zaman 2000'in üzerinde, yani 2 milivolt, düzeltiyorum 2 volt, yani 2000 milivoltun üzerinde bir gerilim düşümüne sahip olduğunu görüyoruz. Kolektör tarafımıza biz açık devre ya da fonksiyonunu yerine getirmiyor diyebiliriz arkadaşlar. Muhtemelen burada kırılma sonrası bir parazit akım oluştuğu için bizim transistörümüz arızalanmış olabilir.
Yani burada trafomuz teller kopması neticesinde buradaki entegremizi de götürmüş. Zaten çok kaliteli bir devre olmadığı için, herhangi bir koruması vesairesi de olmadığı için gördüğünüz gibi buradaki dört bacak zaten aynı değeri gösteriyor. Buranın da açık devre olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bizim burada en azından 700'lü bir değer görmemiz gerekir bu şekilde bir kolektör bacağında. Fakat burada açık devre olduğunu görüyoruz. Hemen bir gerçek orijinal bir şarj aletiyle de kıyaslamasını size göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz şarj aleti arkadaşlar orijinal bir telefonun orijinal bir şarj aletinin kartı. Yanlış hatırlamıyorsam Huawei marka bir telefona ait orijinal şarj cihazı. Baktığımız zaman arkadaşlar bahsetmiş olduğum bu trafoyu vesaire sabitleyen şurada bir beyaz macun görüyoruz arkadaşlar. Burada trafomuz zaten oldukça güzel bir şekilde karta sabitlenmiş. Hani bunun darbe vesaire neticesinde kopması kırılması çok olası değil. Ama yine de bu şekilde macun kullanılıyor arkadaşlar. Yine burada kondansatörümüzün altına da bu yapıştırıcı macun kullanılmış. Yine baktığımız zaman ön tarafta bir emi filtresi görüyoruz arkadaşlar. Sigorta görüyoruz. PTC görüyoruz yine. Sigorta amaçlı koyulmuş bir ana direnç görmekteyiz. 2 adet kondansatör kullanılmış. Yine burada regülasyon amaçlı bobin kullanılmış. Burası yani gerçekten oldukça iyi bir DC'yi düzeltiyorum. AC DC'ye çevirme, regüle etme devresi arkadaşlar. Ön tarafa baktığımız zaman da burada 4 adet diyot kullanılmış. Tek başına bir köprü diyot tercih edilmemiş arkadaşlar. Yine burada bir PWM kontrol entegresi görüyoruz ve bu entegremiz burada çıkış tarafımız şuradan itibaren, burası çıkış tarafı arkadaşlar, şu siyah kısımdan burada devre yolunun ayrıldığını görüyoruz. Burada çıkış tarafımızda da oldukça kompleks bir devre kullanılmış. Çıkıştaki voltajın telefon kaç volt talep ettiğini anlayabilmek için 5 volt 9 volt artık hangi çıkışı verecekse burada bir güzelce feedback mekanizması kurulmuş arkadaşlar. Burada orijinal olmayan şarj aletine baktığımız zaman sadece bu şuradaki parçanın benzerlik gösterdiğini görmekteyiz. Ama burada baktığımız zaman oldukça iyi bir devre kullanılmış. Zaten malzeme kalitesi, lehim kalitesi, yapılan işçilik kendisini kartı açtığınız zaman belli ediyor. Hani bu şarj aletine dışarıdan baktığınız zaman herhangi bir deformasyon ya da ne bileyim böyle kalitesini gösteren bir detay göremiyoruz. Fakat biz elektronikçiler olarak kartı açtığımız zaman gayet rahat bir şekilde hangi kartın kaliteli, hangi kartın ucuz olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Yine ön tarafa baktığımız zaman burada Tam üzerine okuyamadım fakat transistör ya da MOSFET olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Burada bu şekilde bir anahtarlama elemanı kullanılmış. Zaten olması gereken budur. Buradaki PWM entegremiz buradaki anahtarlama elemanımızı kontrol ederek buradaki trafomuzu sürmekte arkadaşlar. Çıkış tarafına baktığımız zaman da yine kondansatörlerimizi görüyoruz. Burada regülasyon amaçlı. Burada ilgili devremiz zaten gerekli düzeltmeleri, voltajı doğrultma işlemlerini yaparak bizim çıkışımızda USB tarafımızda 5 volt ya da 9 volt talep edilen voltajı sağlamakta. Gördüğünüz gibi hani ucuz bir şarj aletine yönelmemenizi sebebi, hani tercih etmeyin dememin sebebi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde arızalanmasa bile en basitinden yere düştüğünde buradaki kartımıza hiçbir şey olmazken buradaki kartımızın trafosu kırılmış zaten, yani çok da bir şey beklememek lazım. Gördüğünüz gibi hani ikisi de aynı işi yapıyor denebilir. Yani aynı voltajı veriyor mu? Veriyor arkadaşlar. 5 volt 9 volt veriyor mu? İkisi de veriyor. Fakat kullanılan malzemeler gördüğünüz gibi oldukça fark etmekte arkadaşlar. Burada switching entegresi, burada anahtarlama MOSFET'i kullanılmış. Burada ya şu devre bile kendi başına bir kalite göstergesi arkadaşlar. Burada ısıya duyarlı bir direncimiz bulunmakta. Burada yine minik bir filtre koyulmuş. Burada yine bir sigortamız koyulmuş. Yine burada bobin kullanılarak alternatif akım doğru akıma çevrilirken oluşan dalgalanmaların önüne geçilmiş. Yani şu kısım bile bize cihazın kaliteli bir cihaz olduğunu, orijinal bir cihaz olduğunu bize rahatlıkla gösteriyor. Baktığımız zaman kartların kalitesi de bize cihazların kaliteleri hakkında fikir vermekte. Tamir etmiyoruz arkadaşlar. Hani tamir etmeye değer görmüyoruz. Zaten parça temininde sıkıntılı olduğu için bu cihazımız maalesef çöpe atılacak, yedek parça olarak kullanılacak üzerindeki parçalar. Zaten burada trafomuz da oldukça kötü bir şekilde hasar gördüğü için bunun tamirini maalesef gerçekleştirmeyeceğiz. Ama amacım size bir cihaz tercih ederken mutlaka orijinal cihaz tercih etmenizi, orijinal şarj aleti kullanmanızı öneriyorum. Hani az da değil, 5000 lira 10.000 lira gibi gerçekten yüksek meblağlar ödediğiniz telefonlarınızda kesinlikle bu şekilde sahte şarj aletleri kullanmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Hani burada bu switching entegremiz arızalandığı zaman çıkışa yüksek voltaj bile kaçırabilir arkadaşlar. Çok güvenli bir devre değil, çıkışta düzgün bir izleme mekanizması yok. Gördüğünüz gibi olması gereken şarj cihazının kartı bu şekildedir. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Size bir şeyler katmıştır. Tamir edemedik fakat Bir şeyler anlatmak açısından, orijinal ve sahtesi arasındaki farkı göstermek açısından böyle bir video çekme gereği de duydum. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.